In the heart of the old city of Amman, Jordanians have been buying newspapers at this kiosk for 50 years.
Amman'ın eski şehrinin kalbinde Ürdünlüler 50 yıldır bu büfeden gazete alıyor ancak bugünlerde manşetler okuyucuları pek şaşırtmıyor.
But these days, the headlines don't surprise readers very much.
Ürdün medyasının kalitesi son birkaç yılda kötüleşti. Konuşamayacağınız konuların olduğu çok açık. Konuşulması yasak olan konular var.
Yasaklı konuların listesi yayın yasağı kararları aracılığıyla mahkemeler tarafından belirleniyor.
The list of banned topics is set by the courts via gag orders. Red lines include any critique of the royal family, but also cases of corruption, some protests, and reports of violence against women.
Kırmızı çizgiler arasında kraliyet ailesine yönelik her türlü eleştirinin yanı sıra yolsuzluk vakaları, bazı protestolar ve kadına yönelik şiddet haberleri de var.
In the outskirts of Amman, journalist Bassel Okur tries to fight such oppressive measures.
Gazeteci Bazil Okur, Amman'ın kenar mahallelerinde bu tür baskıcı önlemlerle mücadele etmeye çalışıyor.
لن نساوم على الخبر، هذا هو شعار مؤسستنا الصحفية.
Bilgi söz konusu olduğunda ödün vermek yok. Bizim sloganımız budur.
Bazil, Ürdün'ün bağımsız haber sitelerinden birinin kurucusu.
Bassel is the founder of one of Jordan's only independent news websites.
2020 yılında bir öğretmenin grevini haberleştirirken tutuklandı.
In 2020, he was arrested while covering a teacher's strike.
Ofisi de düzenli olarak aramalara ve para cezalarına maruz bırakılıyor.
His office is also regularly subjected to searches and fines.
أنت يجب أن تفكر كل يوم بأنك قد تتعرض إلى هذه الوسيلة أو تلك من الوسائل التي تحاول بها السلطة أن تقيد حرية العاملين في مهنة الصحافة.
Rejimin basın özgürlüğünü kısıtlamak için kullandığı baskı araçlarından birinin hedefi olabileceğini her gün aklınızda tutuyorsunuz.
Tehditlere rağmen en güvendiği gazetecilerden biri olan Malik'le birlikte hassas bir konuyu araştırmaya devam ediyor.
Despite the threats, he continues to investigate a sensitive topic with Malik, one of his most trusted reporters.
إحنا بدنا هناك نعرف معلومات أكثر على حيثيات القضايا المتعلقة بالمعتقلين السياسيين.
Siyasi mahkumlar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyoruz.
بتنا نشعر أن هناك تضييق على قضايا حقوق الإنسان والحريات وحتى مخالفات دستورية.
İnsan hakları ihlallerine ve anayasa ihlallerine ışık tutmalıyız.
Bazil ve Malik'in çalışmaları çok tartışmalı bulunursa 3 aya kadar hapis cezası alma riskleri var.
Bassel and Malik could face up to 3 months in jail if their work is deemed too controversial. The Syndicate of Journalists is one of the only local institutions defending them.
Gazeteciler Sendikası onları savunan tek yerel kurum.
Ibrahim Kabilat supports tens of colleagues who are being prosecuted under laws supposed to tackle cybercrimes or terrorism.
İbrahim Kabilat, siber suçlar ya da terörizmle mücadele etmesi gereken yasalar kapsamında yargılanan onlarca meslektaşını destekliyor.
كل هذه القوانين من ذات جمل فضفاضة، بإمكان القضاء أو المحكمة تستغل هذه الجمل الفضفاضة وتنسج منها فخا للإيقاع بالصحفي ومن خلفهم المجتمع.
Bu yasalar mahkemelerin gazetecileri ve dolayısıyla da tüm toplumu etkin bir şekilde susturmasına izin verecek ölçüde çok geniş yorumlanmaktadır.
İbrahim, otosansürün mesleğinde bir norm haline gelmesinden korkuyor.
Ibrahim fears self-censorship could become the norm in his profession. Internet is also closely monitored, but some can still find relative freedom on social media.
İnternet de yakından izleniyor. Ancak bazıları sosyal medyada hala görece bir özgürlük alanı bulabiliyor.
Luai Hazem is part of a regional collective of cartoonists set up in 2013 in the aftermath of the Arab Spring.
Loy Hazem, Arap Baharı'nın ardından 2013 yılında kurulan bölgesel bir karikatürist kolektifinin parçası.
Their drawings are very popular online.
Çizimleri internette çok popüler.
يعني من أول ما بلشت الثورات والربيع العربي، الأنظمة فورا بلشت تتحرك وتحكي إنه نحن رح نعمل إصلاح.
Arap Baharı devrimleri başladığında tüm rejimler reform sözü vermişti. Ancak bu sözleri hayata geçirmedikleri gibi yolsuzlukla da mücadele etmediler.
ما في إصلاح ولا في محاربة فساد. دور السخرية حاليا بالمنطقة هو الشيء اللي بيلزم مشان ينحكى إنه يلي صار خلال ال 11 12 سنة الماضيين هو ما انتهى.
Bugün bu bölgede hicvin rolü insanlara 11 ya da 12 yıl önce başlayan şeyin henüz bitmediğini hatırlatmaktadır.
The Hashemite Kingdom now ranks 120 out of 180 on the World Press Freedom Index.
Ürdün Haşimi Krallığı şu anda Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke arasında 120. sırada. Bu haber hazırlanırken France 24'un röportaj isteğinde bulunduğu Ürdünlü yetkililer sorularımızı yanıtlamayı reddetti.
When asked by France 24 for a comment, the Jordanian authorities refused to answer our questions.